Arkadaşlar hayırlı günler. Bugün sizlere kitapların hangilerinde görevli olduğunuzu, gerekli iletişim bilgileri nasıl bulacağınızı anlatacağım. E, modülümüze girdik, kitap sistemine girdik. E, bu sayfayı kapattım. E, siz yazar olduğunuz için yazım komisyonu kısmından giriyorsunuz. Burada arkadaşlar hangi kitapta görevli olduğunuzu buradaki kitaplarım sekmesinden öğrenebilirsiniz. Kitaplarımı seçiyorum. Eğer burada herhangi bir kitap adı görürseniz bu demektir ki atama işleminiz yapılmış. Burada görevli olduğunuz kitapların isimlerini göreceksiniz. Ben Ahşap Kagir Atölyesi'nde görevli görünüyorum. Orayı seçtim. Bu ekran arkadaşlar e, kitap ekranı, yani o kitapla ait bütün bilgilerin bulunduğu bölüm. O kitabın üniteleri sol tarafta var. Sağ tarafta ise o kitabın kitap haliyle ilgili dosyaların olduğu bölüm var. Örneğin bu kitabı kim yazıyor? Ee, Bununla ilgili hangi raporlar gelmiş? Ee, kitabın son hali gibi kısımların olduğu bölüm. Burada şu dikkat edin, en önemli ayrıntı kitap ile üniteyi birbirinden karıştırmayın. Üniteleri sol tarafta bulundurduk. Kitap hali sağ tarafta. Yani biz şu an için üniteler üzerinde çalışıyoruz. O nedenle hep sol tarafı kullanacağız. Devam ediyoruz. Burada arkadaşlar bu kitabın komisyon başkanı kimdir? İletişim bilgilerine nasıl ulaşırım? Buradan ulaşabilirsiniz. Veya diğerleriyle ilgili bilgilere ulaşabiliyorsunuz. Siz de kendi kitabınızın komisyon başkanı ile irtibata geçmek için gelip bu seçenek üzerinden telefon numarasına ulaşıp kişiyle görüşebilirsiniz. Ee, arkadaşlara daha önce anlatmıştım. Herhangi bir üniteyle ilgili yükleme yapmak istediğinizde ünitenin adını seçerek işlem yapıyorsunuz. Unutmayalım, sağ taraf kitaba aitti. Üniteler sol taraftaydı. Ünitenin adını seçerek o üniteyle ilgili işlem yapabiliyorsunuz. Burada kitabın P D F'inin yükleneceği tarih, e, yüklenmiş olan P D F şekli. Cat olayına girmeyin arkadaşlar. Kazanım eşleştirme tablosu oluyor bu. Bunu daha sonra düşüneceğiz. Ve ünitenin dizaynını içeren dosya. Bu bizim Word belgemiz oluyor. Yalnız buraya arkadaşlar Word belgesi direkt olarak yüklenemiyor. Sıkıştırıp yüklemeniz gerekiyor. Yani zip ya da rar yapmanız lazım. İsterseniz burada e, doküman olan yani Word belgenizi paylaşmak istediğiniz arkadaşlarla burada yükleyerek gönderebilirsiniz. Fakat e, sizlere bir bununla ilgili bir doküman göndereceğim. Orada şuna dikkat ediyoruz. Her zaman için orijinal hali bir kişide bulunsun. Diğerleri hep kopya muamelesi görsün. Ne demek istiyorum? Örneğin alan inceleme, alan uzmanımız e, yazımı yapıyorsa e, ve hep yazımı o gerçekleştirecekse, o üniteyi o e, yazacaksa, dilciye gönderirken bu dili dosyasıdır, buyurun alın kullanın, değiştirin bana gönderin şeklinde olmamalı. Siz e, o dil dosyasının bir kopyasını, e, dil için bir kopyasını hazırlayıp o kişiye gönderebilirsiniz. Fakat o çalışırken sizin de çalışmanız gerektiğinden dolayı kendi Word dosyanızın üzerinde işlemler yapmaya devam etmelisiniz. Yani siz onu bekleyemezsiniz. E, o kişi daha sonra size yapmış olduğu metni gönderir. Üzerinde değişiklikleri kırmızı olarak işaretler. Siz kendi orijinal dosyanızda o değişiklikleri yaparsınız. Böylece veri kaybınız olmaz. Hangisini işlemiştim, hangisini işlememiştim gibi sıkıntılar yaşamazsınız. Peki, e, yüklemelerimizi oradan yapıyoruz. Nasıl yüklüyoruz? Onu isterseniz anlatayım. Herhangi bir ünitemizin P D F'ini yüklemek istediğimizde e, burada ünitenin P D F halini gösterir sonrası deyip artıya basıyoruz. Dosyamızı seçiyoruz. Dosyamızı bulduktan sonra isterseniz buraya açıklama yazabilirsiniz. İşte e, buraya arkadaşlar şöyle bir çalışma yapabilirsiniz. E, dil incelemesi yapılmış, yapılmamış, dil incelemesi yapılsın diye gönderdim gibi yazarak karşıdaki arkadaşlara mesaj vermiş olabilirsiniz. Böylece dosyalarınızı daha rahat takip edersiniz. Yükle diyerek buradaki e, seçtiğim dosyayı yüklüyorum. Ben şu, tabii şu an yüklemiyorum ve kapat diyorum. Böylece şurada o dosyamızın ismi görünecektir. Yükleme tarihiyle beraber ve açıklamasıyla beraber. Peki. İşlemlerimiz bu şekilde arkadaşlar. Ee, şimdilik söyleyeceklerim bunlar. Ee, atanmış olduğunuz kitapların yetkilileriyle irtibata geçerek dosyalarınızı isteyebilirsiniz. Kolay gelsin.